Trabzon vilayetinin Çaykara ilçesindenim. 1940 doğumluyum. Şu anda 72 yaşındayım. Efendim, çocukken babam tarafından hafızlığım yaptırıldı bana. 7 yaşında başladım, 9 yaşında bitirdim hafızlığı. Babam çok disiplinli bir adam olduğu için o bu iş olacak dedi mi hangi iş olursa olsun mutlaka olması gerekiyor yani. Onu bize empoze etti o. Zaten yapmazsan cebir kullanırdı ki ona lüzum kalmadan efendim hafızlığı babamdan yaptım. Babamdan yaptıktan sonra Of ilçesinin Uğurlu Belediyesi, eski ismi Çufaruksa. Orada Mehmet Rüştü Aşık Kutlu Hoca Efendi vardı, büyük alim. 80'de rahmetli oldu. 51 senesinde ona götürdü beni. Orada talim, tasavvuf dersi gördüm 1,5 sene. Hocanın evinde yatıp kalkarak. Küçüktüm zaten, kendi kendimi idare edecek durumda değildim. Ondan sonra talimi bitirdim. Oradan ayrıldım, gittim köyüme, memleketime. Orada Arapça okumaya başladım. Birkaç tane sarf nehivde birkaç hocam var. Birinden bitirdim, öbürüne geçtim. Sonradan Çaykara müftüsü vardı, Hafız Yusuf Bilgin Hoca Efendi, o da rahmetli oldu. Ondan başladım ve bitirdim hemen hemen. Son birkaç eser kaldı. Onu da Hacı Hüseyin Efendi vardı, benim kaynatam idi. Ondan da son icazetnameyi aldım. Arapçadan da mucazım yani, icazetliyim. Ondan sonra tekrar geldim Ankara'ya. 65'te Ankara'ya geldim. 65'te resmi görev aldım. Kur'an kursu öğreticisi olarak. Kur'an kursu öğreticisi iken Of'ta gene hocamın yanında bu kıraat ilminin ikinci bölümünü okumak üzere gittim buradan. Resmi gönderildim. Gittim. 4 ay kaldık orada. 4 ayda hemen hemen 2 senelik dersi 4 ayda yaptık. Ondan sonra hızlı eğitim oldu o. Oradan bitirdik. Geldim gene tekrar görevime Ankara'ya. İçcebeci Camii'ndeydim o zaman.
Ondan sonra Ankara'da bu ilmi 11 ilde aşere ilmini okutmak üzere Diyanet görev verdi. Ankara'da ben görev verdiler bana. Ben okuttum. 20 kişiyi şey yaptım. Ondan sonra 87'ye kadar ara ara böyle okuttum. Tasavvuf dersleri verdim. Ondan sonra 87'de direkt bir başladım. Bir aldığım grup 3,5-4 sene devam ediyor. Haftanın 5 günü okuyor. Cumartesi, pazar okumuyorlar. Ve benim yanımda 5-6 saat derste kalıyorlar. Kendileri de gidip onun 2 katını evde çalışıyorlar yani. Öyle sade benim yanımda olsa bir şey değil. Çetin bir ilimdir kıraat ilmi. Şimdi 6. grubu devam ettiriyorum. Şu anda devam ediyorum gene. 6. gruptayım. Yarısını okuduk, aşere kısmını okuduk, takrib kısmına başladık yeni şimdi. Allah nasip ederse önümüzdeki sene bitireceğiz inşallah. Bitiriyoruz bir grubu, icazetini yapıyoruz, bir merasim yapıyoruz. Kocatepe'de genelde yapıyoruz ki herkes görebilsin diye. Ondan sonra imtihanla alıyoruz. 7. grup başlarsak, sıhhat verirse Allah 7. grubu alacağım. Hacı Bayram'da 19 sene görev yaptım, imamlık yaptım. Ve aynı zamanda gene bu ilmi okutmak, yan tarafta da kursum vardı. İlim de aynen kıraat ilmini devam ettiriyordum. Memlekette annemin yanında iken hafızlığa orada başladım. Yarısını orada yaptık. Sonra babam Ankara'nın Haymana ilçesi var. Haymana ilçesinde orada Yeniköy'de görev aldı. Fahri olarak evvel öyle imamlık öyle yapılıyordu. Kadrolar yoktu köylerde. Beni de oraya aldı yanına. Orada bitirdim. Orada babam beni her türlü şefkat ve merhameti bana gösterdi. Hani annemden ayrı küçük çocuk olduğum için her türlü şefkat merhameti gösterdi. Buna rağmen baktı ki yine ben bu işi yapmayacağım. Ondan sonra serseldi babam. Yani bu işi mutlak olacak. Bundan kurtuluş yok. Böyle bir şeye girince benim de zaten yanımda kimse yok, gidecek kimse yok, beni kurtaracak kimse yok. Mecbur baktım ki <laughs> şey olacak değil. Mecbur yaptık işte ondan sonra hafızlığı. Ve hafızlığı çok kuvvetli yaptım kızım. Çok. Ben elhamda millet şaşırsa ben Kur'an'da şaşırmazdım. O kadar kuvvetli yaptım. Bu şekilde bitirdim. Bitirdiğim zaman da 1949'da bitirdim.
Bana söz verdi babam, eğer hafızlığı bitirirsen sana bir kumaş elbise yaptıracağım. O zaman kumaş elbise çocuklar nerede giyecekti? Var mıydı öyle bir şey? Bitirdim, aldı geldi beni Çıkrıkçılar yokuşuna. O zaman orasıydı şey olan, manifaturacı yerleri orasıydı. Ve genelde Yahudiler orada şey satarlardı. Geldik büyük bir mağazaya. Babam dedi ki iyi bir kumaş endirin. Dedi ki mal sahibi ne yapacaksın onu dedi. Bu çocuğa elbise yapacağım dedi. Ya o çocuk karnından gıda aldığıyla şeydir. O bir elbisenin kıymetini bilmez. O gider orada burada oynar, yırtar şey yapar onu. Ne gereği var öyle iyi elbiseye? Siz bu çocuğun ne yaptığını biliyor musunuz dedi. Bu çocuk şu anda Kur'an'ı ezberledi, hafızdır dedi. Ben ona söz verdim dedi. Sözümü yerine getireceğim. En iyisinden istiyorum dedi. Endirdi iyisinden bir takım elbise kestirdi bana, terziye götürdü, diktirdi. Yani o babamın verdiği sözü yerine getirmesi ve küçük yaşta, küçük yaşta kumaş elbise giymem. Ondan sonra da devamlı giydi kumaş elbise zaten. Babam da yeri cennet olsun, çok iyi bir hafız yaptı beni. Yani o zaman şöhret buldum köyümüzde. Benim yaşımdan yukarı olanlar hep hafızdır, köyde olanlar idi. Ve onların dilinde ben hep var idim yani. Çakıroğlu Hacı İbrahim şöyle bir hafız yetiştirdi diye. Ben daha memlekete gitmeden 49-50 arasında benim namım orada yayıldı. Şöyle kuvvetli, böyle kuvvetli hafızlar. Memlekete gittim. Tabii küçük çocuğum, 9 yaşındayım. Orada usuldü eskiden. Başımıza takka koymak zorundaydık. Baş açık gezemezdik. Ayıp sayarlardı o zamanki örf adete göre. Şimdi başımda takka geziyorum. Birkaç kişi böyle bir yerde oturuyorsa onlara gelip selam veriyordum geçerken. Ulan sen kimin oğlusun? Sorarlardı hemen. Derdim işte Çakıroğlu Hacı İbrahim'in oğluyum. O hafız olan sen misin? Evet ben. Oku şurayı, oku burayı. Kendileri de hafız, çetin yerler nerelerdir bilirlerdi. Oku şurayı, oku burayı. Böyle beni hep denerlerdi. Tabii şey tutturamazlardı. Onlar da hayret ederdi yani. Böyle bir şey safa geçirdim ben. Bu sonraki okumalarım ilk temelim babama bağlı. Babam temeli sağlam atınca ondan sonra biz de ileriye doğru kendimiz de gayret ettik. Allah da lütfetti. Okuduk. Şimdi de okutuyoruz. Kur'an-ı Kerim'de ben çok kuvvetli olduğum için ayrı özel bir yer düşünmedim. Öyle bir şey yok. Yalnız biz o dönemlerde mukabele okurduk camilerde. Buraya Ankara'ya geldik. Camilerde mukabele okurduk. Camilerde mukabele okurken Aslanhane Camii var yukarıda, bilir misiniz bilmiyorum. Orada mukabele okuyorum. Mukabele okurken Bir yere geldim, arkadaşlarım bıraktı gitti, cüzü ben okuyorum. Bir yere geldim, tıkandım. Arkası gelmedi. Aldım geriden bir daha oraya geldim. Bu Kur'an'ın mucizi şeyidir, mucizliği. Aldım geriden geldim, gene olmadı. Başka yere illa gidiyorum. Bir daha aldım, olmadı. Şeyi yukarıdan sayfayı baştan aldım, geldim, olmadı. Onlara diyorum ki söyleyin bana yanlışımı. Bende Kur'an yok. Onların elinde Kur'an var milletin. Herkes bir heyecanlandı, bir titrer hale geldi. Bana yanlışımı söyleyemediler. Oradan bir arkadaş, cemaattan bir tanesi Hacı Efendi tuttu birinin eline Kur'an'ı aldı. Hafız Efendi bunlar diyemeyecek dedi. Al şuna bak dedi. Getirdi bana Kur'an-ı Kerim'i, baktım. O zaman ben o kadar heyecanlandım ki Kur'an'ı yüzünden okuyamıyorum. O hale geldim heyecandan. Orayı hiç unutamıyorum yani. Öyle bir heyecan, öyle bir heyecan ki Kur'an'ı anla ezber başka, yüzünde bakarak okuyamıyorum. Bir müddet baktım, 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 o heyecanım söndü. Ondan sonra okuyabildim ve devam ettik ondan sonra. Böyle heyecanlar bazen bazen geçirdim çok. Benim babam hem çok şefkatliydi hem çok disiplinliydi. Yani sırası geldiği yerde disiplinini kullanır, onu yerine getirirdi. Mutlaka ben bu işi böyle yapacağım dedi mi onu kimse oradan çeviremezdi. Yapacak o işi. Bunu biz de bilirdik, ona göre tavır alırdık biz de. Ha. Ama şefkat zamanı geldi mi yani görevini yaptın, dersini yaptın, şey yaptın mı ooo dünyalar onun olur, seni baş tacı yapardı yani. O kadar şefkatliydi. Ama tabii bunlar bir devir idi. Geldi, geçti. Şimdi siz söylediniz de söylüyorum. Geri dönüş olsa da dönsem yine aynı işi yaparım. Yine aynı işi yaparım. Çünkü şu andaki bana verdiği avantaj çok büyük bir avantajdır. Ne demek Türkiye genelinde 3-5 kişiden bir kişi olmak öyle kolay değil. Onun için aynı şeyi yaşar gelirdim yine. Hafızı Kur'an'ı ezber yapana derler. Kur'an deyince Allah kelamı, iki kapak arasında olan Kur'an-ı Kerim. Hoca deyince işte eğitim gördüğümüz hocalarımız. Talebe deyince işte biz hocalarımızın talebesiydik işte.
Ezber deyince şimdi ezber iki türlü olabilir. Bir Kur'an-ı Kerim'i ezberleme, bir de hadis-i şerifleri ezberleme. Resulullah'ın buyruklarını, sözlerini ezberleme.